Şeker pancarında alım fiyatı açıklandı. iki bin üç yüz yetmiş beş lira ton fiyatı verildi. Çiftçinin beklentisi iki bin beş yüz liraydı. Buğdayda yüzde on iki, arpada yüzde üç, şeker pancarında da bir yıl öncesine göre yüzde yirmi sekizlik bir artış getirilmiş oldu. Ülkemizde tarımsal girdi maliyetleri bir yılda yüzde kırk bir artmış. Buna rağmen alım fiyatları düşük tutuldu. Ancak şeker pancarında çiftçinin bir avantajı var. Çünkü ürettiği ürünü fabrikaya verebilecek. Diğer ürünler tarlada kaldı. Alım kampanyası başladı. Şeker pancarı çiftçisi bu yıl iki bin üç yüz yetmiş beş lira kota primi dahil fiyat verildi. Olması gereken iki bin beş yüz liranın altında fiyat olmamalıydı. Çiftçiler sökümlere başladılar. Kampanya devam ediyor. Şeker fiyatındaki artış, bunun yanı sıra şeker pancarından elde edilen melasta, küspede, alkoldeki artış sanayi kesimine, yani bunu işleyene fayda sağlıyor. Ama çiftçimiz şeker pancarında da umduğu fiyatı ne yazık ki alamadı.